Hey, merhaba dostum. Ben Kaşif Arkero. Elinde bulunan eserin ne olduğunu biliyor musun? Elinde tuttuğun eser öyle sıradan bir at değil. Asırlar boyunca dilden dile dolaşmış bir efsanenin baş kahramanı. Efsanenin geçtiği yeri biraz daha detaylı anlatmak istiyorum. Kaz Dağları'nın eteğinde Hisarlık adında arkeolojik bir bölge var. Arkeologlar bu bölgede yaptıkları kazı sırasında çok eskiye giden bir antik kent ortaya çıkarıyorlar. O kentin ismi ise Truva veya efsanevi ismiyle İlion Antik Kenti'dir. Dostum Kaşif, efsaneler çok güzel ve kıymetlidir. Hele ki o hikayelerin içinden çıkarabileceğimiz dersler ve öğütler varsa. İşte böyle hikayelerden bir tanesi de Heinrich Schliemann adındaki bir çocuğun hayatına yön veren İlyada adındaki efsanedir. Heinrich Schliemann küçük yaşta babasından dinlediği İlyada efsanesinden çok etkilenmiştir. Büyüyüp kocaman bir insan olduğunda ise efsanenin geçtiği antik kenti aramak için birçok ülkeyi ziyaret etmiştir. En sonunda Hisarlık olarak bilinen alana gelmiş ve efsanelere konu olmuş kentte bin sekiz yüz yetmiş yılında kazı çalışmaları başlamıştır. Aradan çok geçmeden kazdığı alanın Truva Antik Kenti olduğunu anlamış ve sayısız eser çıkarmış. Dostum, İlyada efsanesi günümüzden tam üç bin sene önce yazılmış. Bu efsaneyi kim yazdı diye soracak olursan, tarihin bilinen ilk edebiyatçılarından biri olan Homeros. Homeros'un günümüze kadar korunmuş birçok efsanesi var. Mesela konumuz olan Truva'nın efsanesinin anlatıldığı İlyada ve Odessa destanlarını da yazmıştır. Homeros kendinden dört yüz yıl önce yaşamış bu efsaneyi yazabilmek için birçok yere gitmiş ve bu efsaneler hakkında anlatılanları toplayarak eserini oluşturmuştur. Truva efsanesinin anlatıldığı İlyada destanı aslında iki önemli ulusun savaşını anlatır. Bunlardan biri kıta Yunanistan'a hükmeden Akalar ve Çanakkale sınırları içinde yer alan Truvalıların mücadelesidir. Genel olarak bakarsak Ege kıyısında yaşayan iki farklı topluluğun mücadelesidir. Biz arkeologlar tahminen bu mücadelenin milattan önce bin iki yüz kırk yıllarında geçtiğini ve yaklaşık olarak on yıl sürdüğünü düşünüyoruz. İlyada destanı ise bu mücadelenin son bir yılını anlatmaktadır. İlyada efsanesinin geçtiği çağ kahramanlık çağı deniyormuş. Efsaneye konu olmuş bu kahramanlardan biraz bahsetmek istiyorum. En başta kıta Yunanistan'a hükmeden ünlü Aka Kralı Agamemnon gelmektedir. Agamemnon'un emrinde binlerce asker ve topladığı kocaman bir donanma Truva Kralı Priamos'a saldırmak için yola çıkar.
İlyada destanı her ne kadar Akalılarla Truvalılar arasında geçmiş gibi görünse de aslında tam olarak öyle değildir. Akalıların yanında Atinalılar, Spartalılar, Giritliler gibi Batı dünyasından çok fazla şehir devletinin Truvalılara karşı birleştiğini görüyoruz. Peki Truvalılar ne yaptı? Truvalılar hemen komşu şehir devletlerinden yardım istedi. Yardıma karşılık veren Karyalılar, Misalılar, Dardanelliler, Likyalılar ve inanılmaz kadın savaşçıları olan Amazonlar da hemen yardıma koştu. Dostum Kaşif, ne kadar çok şehir devleti savaşa katılmış değil mi? Milattan önce beş yüz otuz dolaylarına ait bu siyah figürlü amforada Akhilleus, Troyalıların tarafında savaşan Amazon kraliçesi Pentesila'yı öldürürken betimleniyor. Bu çağın isminin kahramanlık çağı olduğundan bahsetmiştik. İlyada efsanesinde başka hangi kahramanlar var? Öğrenmek ister misin? Başta Akalıların ünlü savaşçısı Akhilleus, diğer bir ismiyle Aşil gelmektedir. Akhilleus, siyah figürlü antik bir vazoda sol tarafta resmedilmiş. Truva mücadelesinden arta kalan zamanlarda bizim şu an oynadığımız dama oyununu oynarken resmetmişler. Dostum Kaşif, ne kadar değişik bir bilgi değil mi? Truva'nın kahramanları arasında kimler var biliyor musun? Başta tabii ki Truva Kralı'nın oğulları var. Truva Kralı Priamos'un iki tane oğlu olduğunu biliyoruz. Onların ismi Kuvvetli Hektor ve Yakışıklı Paris. Akhilleus ve Hektor savaşta karşı karşıya geliyor. Akhilleus hamle yaparken Hektor geri çekiliyor. Göğsündeki yaradan kan fışkırıyor. Arkadaşım, savaş yaklaşık on yıl sürdü. Fakat bizim bu savaşın İlyada efsanesine göre sadece son yılını bildiğimizi söylemiştim. İki taraf da çok güçlüydü. Akalılar Truva yakınlarındaki Beşik Koyu'na yüzlerce gemiyle geldiler ve sahili işgal ettiler. Truvalılar bu duruma hemen müdahale etti ve uzun yıllar sürecek savaşın ilk fişeği atıldı. Efsaneye göre Truva Savaşı tam bir çıkmaza girmiş. İki taraf da birbirini yenemiyormuş. Tam o sırada Akalı bir komutan olan Odessa'nın aklına kurnazca bir fikir gelmiş. Odessa'nın taktiği gereği ordu geri çekiliyor gibi yapacak ve senin Arkerobox kutusundan çıkardığın at gibi kocaman bir at heykeli yapılacakmış. Peki bu planın hazırlığından sonra ne mi olmuş? Odessa ve otuz tane çok iyi savaşçı bu kocaman at heykelinin içine saklanmışlar. Hikayeye göre Truva kralı sahile indiği zaman Akalıların sahili terk ettiğini görmüş. Eski zamanlarda bir taraf mücadeleyi kaybettiğini anladığında geri çekilmeden önce bir hediye bırakırmış.
Priamos da sahilde karşılaştığı at heykelinin Akalılar tarafından savaş ganimeti olarak bırakıldığını düşünmüş. At heykelini hemen Truva'ya götürüp şehir merkezinde sergilemek ve galibiyetini tüm dünyaya duyurmak istemiş. Binbir emekle heykeli şehir merkezine getirmişler ve Truva halkı heykelin etrafında kutlamalar yapmaya başlamış. Truvalılar galibiyet sevincine o kadar kendilerini kaptırmışlar ki kimse atın içine bakmayı akıl edememiş. Gece olunca da attan çıkan Odessa ve arkadaşları şehrin kapılarını açmış ve Aka ordusu şehre girerek Truva'yı almışlar. Odessa çok akıllıymış değil mi? İleride sen de İlyada destanının tamamını oku, olur mu? Bu hikayeden öğrenecek çok şeyimiz var. Hikayede her şeyden önce dikkatli olmayı öğreniyoruz. Yapacağımız bir hatanın belki de geri dönülmez yollara sebep olabileceğini hiç unutmuyoruz. Ayrıca ileride hikayenin tamamını okursan sevmeyi ve sevilmenin ne kadar değerli bir duygu olduğunu anlayabilirsin dostum. Heinrich Schliemann'ı hatırladın mı dostum? Hani İlyada destanının geçtiği yeri arayan bir adam vardı. İşte bu hikayede geçen yerleri aramak için Truva Antik Kenti'nde uzun süre kazılar yaptı. Heinrich Schliemann'ın bulduğu eserlerin büyük bir çoğunluğu Rusya'nın Pushkin Müzesi'nde sergileniyor. Şimdi bana bu eserlerin neden Türkiye'de sergilenmediğini soracaksın. Çok basit. Heinrich Schliemann bu eserleri yurt dışına kaçırdı. Onun için Truva Kralı Priamos'un hazinesi yurt dışında birçok müzede sergilenmekte. Hırsızlık çok kötü bir şey değil mi dostum? Özellikle kültürel mirasımızın kaçırılması ne kadar kötü bir durum değil mi? Çünkü bu eserler bir kişiye ait değil. Hepimizin ortak mirası. Sen tarihi eserlerimizi çok iyi koru, olur mu? Arkadaşım, Truva'dan çıkan kültürel mirasımızı sergileyen başka eserler ülkemizde hangi müzede sergileniyor biliyor musun? Dostum, yakın zamanda çok güzel bir müze kuruldu. Truva Antik Kenti'nin hemen yakınında. O kadar güzel ki on ikinci Ulusal Mimarlık Ödülleri'nde birinci oldu. İçinde bir sürü eser var. Bu eserleri sana anlatmaya hevesli çok iyi arkeologlar ve sanat tarihçileri var. Ayrıca bu müzeyi internetten sanal olarak da gezebildiğini biliyor muydun? Bence gitmeden önce bir bakabilirsin. Daha sonra Arkerobox'tan çıkardığın eserle müzeyi mutlaka ziyaret etmeyi unutma. Sevgili kaşif arkadaşım, anlattıklarımdan Truva Antik Kenti'nin ne kadar önemli bir yer olduğunu anlayabildin mi? Neden asırlar boyunca bu efsanenin dilden dile dolaştığını kendimize sormamız lazım. Sence Truva'yı bu kadar önemli kılan şey neydi? Truva Savaşı'nın tarihte bilinen Doğu ile Batı'nın ilk büyük mücadelesi olduğunu bilmemiz gerekli. Asırlar boyu yapılan bütün savaşlar Truva Savaşı'na atfedilmiş durumda. Mesela Fatih Sultan Mehmet Trabzon seferinden sonra Çanakkale'ye geliyor ve Hektor'un öcünü aldık diyor. Dostum, hatırladın mı Hektor'u? Evet, Truva Prensi'ydi. İşte buradan da Truva efsanesinin asırları aşan bir hikaye olduğunu anlıyoruz. Dostum Kaşif, UNESCO diye bir şey duydun mu? Duymadıysan da anlatabilirim. UNESCO, dünya üzerinde önemli kültürel miraslarımızı koruyan bir kuruluştur. UNESCO, dünyada önemli kültürel miras alanlarını listeleyerek bu alanların korunmasına yardımcı oluyor. Ülkemizde bu listeye girebilen çok sayıda ören yeri bulunmakta. Troya Antik Kenti de bin dokuz yüz doksan sekiz yılında dünya kalıcı listesine alınmıştır. Bunları biliyor muydun? Bunlardan birkaçını sizler için Arkerobox kutularına sığdırdık. Sence Truva Antik Kenti'ni ve daha birçok tarihi eseri nasıl koruyabiliriz? Bunu biraz düşünmeni istiyorum. Günümüzden binlerce yıl önce yapılmış bu eserler bize miras kaldı. Onları çok iyi korumamız gerekli. Koruyalım ki gelecek kuşaklar bu eserleri uzun yıllar boyunca görebilsin. Onun için hiçbir eserin üzerine bir şey yazmayalım. Onları kırmayalım. Onlara zarar verecek herhangi bir şey yapmayalım. Olur mu? Aferin sana. Çünkü bizler aynı zamanda kültür bekçileriyiz. Dostum Kaşif, sen de bizim aramıza katılarak bizleri çok mutlu ettin. Sana çok teşekkür ederiz. Arkerobox kutusundan çıkan eseri çok güzel koru, olur mu? Bir de sana anlattıklarımı herkese anlatmanı istiyorum. Çünkü bilgilerimiz paylaştıkça çoğalır.